Yüksekokulumuz alanı itibariyle sağlıkla ilişkili. Dolayısıyla ilimizde, Antalya'mızda bulunan tüm e, devlet hastaneleri, yüz on iki birimleri, e, huzur evleri e, ve Milli Eğitim'in tüm e, okul öncesi birimleri okulumuzun e, anlaşmalı olduğu birimler. Ayrıca bazı özel hastaneler e, ya da özel huzur evleriyle de öğrencilerimizin uygulamalarını ve stajlarını gerçekleştirmesi amacıyla işbirliklerimiz mevcut. Öğrencilerimizin yüksekokulumuzu tercih etmesinin e, önemli nedenlerinden birisi iki yıllık kısa bir süre içerisinde eğitimlerini tamamlayarak meslek hayatlarına atılmaları. Bu nedenle bir kısmı öğrencilerimizin lise, meslek liselerinden geçiş yaparken normal lise mezunu öğrenciler de okulumuzu tercih edebilmektedir. Dolayısıyla iki yıllık eğitim öğretimlerini tamamladıktan sonra kamu kurumlarında veya özel alanları ile ilgili bütün özel sektörlerde iş imkanı kolaylıkla bulabilmekteler öğrencilerimiz. Bu yüksekokulumuzun tercih edilmesinde önemli bir neden. Yüksekokulumuzun şu an için planladığı projeler, çok sayıda projemiz var. Milli Eğitimle Çocuk Gelişimi programımız kapsamında çok büyük bir proje yürütüyoruz. Halen devam etmekte olan bir proje. Bu proje ile Antalya merkezde bulunan okullarda rehber öğretmenleri süreyen hastalığı olan çocuklara yaklaşım konusunda eğitim faaliyetlerini yürütüyoruz. Ayrıca hastanelerle işbirliği içerisinde kan bağışı kampanyaları, organ bağışı kampanyaları projelerimiz devam etmekte. Yine uluslararası projelerimiz devam etmekte. Yüksekokulumuzu tercih etmek isteyen adaylarımıza şunu söyleyebilirim. Antalya zaten güzel bir kent, yaşanası bir kent. Akdeniz Üniversitesi gerçekten öğrenciler için her türlü imkanın bulunduğu çok güzel bir kampüs içerisinde ve merkeze yakın yerleşmiş durumda. Yüksekokulumuz ise konumu, kampüsteki konumu itibariyle öğrencilerin her yere ulaşabileceği ve yine güçlü eğitimci kadrosuyla alanlarında çok iyi bir eğitim alabileceği ve mezun olduğunda rahatlıkla alanlarında işe girebilecekleri programları mevcuttur.
Bu nedenle tercihlerinizi bekliyoruz.